Bir makro kişi bile tamamen dengeli bir makro hayat yaşayamaz diye ekledi. Biz henüz sürekli bir makro farkındalık haline erişecek kadar tekamül etmedik. O tekamül haline eriştiğimizde fiziksel bir bedene, hatta makro bir bedene duyduğumuz ihtiyacı aşmış olacağız. Pekala dedim. O halde sen tüm sorulara yanıt verebilen rehberlerinizin olduğunu, ancak gerçek sorunun yanıtları bulabilmek değil, onları günlük yaşamımızda uygulayabilmek, onları yaşayabilmek olduğunu söylüyorsun. Bu çok eski, asırlık bir sorundur. Ayrıca eğer sadece yüz yirmi yedi kişi onuncu ve üç bin üç yüz altı kişi de dokuzuncu düzeyde bulunuyor ve bunlar da liderleriniz olarak hizmet veriyorsa önemli bir rehber açığınız var demektir. Carol hayır dedi. Rehber açığımız yok. Çünkü altıncı ve daha yüksek düzeylerde bulunan herkes K T rehberi olarak görev yapar. Bu da otuz milyon altıncı, üç milyon yedinci ve üç bin dokuz yüz sekizinci düzeyden rehber demektir. Aklımdan çabucak bir hesap yaptım. Hepsi otuz üç milyon üç bin dokuz yüz rehber eder. Öyleyse her rehbere en fazla on öğrenci düşüyor. Yine de eğer herkes her gün kişisel tekamül rehberine danışmaya giderse, altıncı, yedinci ve sekizinci düzeydekilerin rehberlikten başka bir şey yapmaya zamanları kalmıyor demektir. Bu da pek yaşam gibi görünmüyor. Rehberler bu işten bıkıp usanmıyorlar mı? Öylesinin sıkıcı bir varoluş olacağını kabul ediyorum diye yanıtladı. Çok şükür ki durum hiç de dediğin gibi kötü değil. Demek istediğim sadece öğrenciler her gün rehberlerini ziyaret eder ve bu bile gerekli değildir. Makro toplum üyelerinin büyük çoğunluğu ise K T rehberlerini haftada birden daha fazla ziyaret etmezler. Carol sözlerini bitirdiğinde, üçüncü ve dördüncü öğrenim basamaklarına ayrılmış bir kenarı dokuz yüz metre uzunluğunda kare biçimli oyun eğitim alanına gelmiştik. Görebildiğim kadarıyla burada sürdürülen muazzam faaliyet beni etkilemişti. En az otuz tenis kortu, üç futbol sahası ve her türlü spor aleti vardı. Koşu pistleri, yüzme havuzları da var. Her alanda yarışmalar yapılmaktaydı. Carol'a döndüm ve bana öyle görünüyor ki burada üçüncü ve dördüncü basamak öğrencilerinden çok daha fazla öğrenci var. Çünkü beşinci ve yedinci basamak öğrencileri üçüncü basamaktakilerle, altıncı basamak öğrencileri ise dördüncü basamaktakilerle ilgileniyorlar diye açıkladı. Anladım, ağabey ve abla sistemi dedim. Ama üçüncü basamak için niye iki basamak birden görevlendirilmiş? Bazı nedenlerden ötürü özel ilgiye mi ihtiyaçları var? Aslında diye yanıtladı Carol, en fazla ilgi ilk iki basamaktaki öğrencilere gösterilir. Ama beşinci, altıncı ve yedinci basamaktaki öğrencilerin üçüncü ve dördüncü basamaktaki öğrencilere yardımcı olmaları, onların bu konudaki becerilerini uygulamayla geliştirmelerini sağlıyor.
Makro toplumda birine yardım etmek en saygı duyulan çalışma gibi görünüyor diye düşüncemi açıkladım. Carol başıyla onaylayarak, işte bu yüzden K T rehberlerimiz en çok saygı duyulan sosyal pozisyonda bulunur ve üst düzey liderliğimizi yapar dedi. yirminci yüzyılda dedim, sanırım biz eğlenmeye yönelik mesleklere diğer mesleklerden daha fazla değer verirdik. Çünkü para ve ün gibi en değerli ödüllerimizi sinema ve T V ünlülerine ve spor yıldızlarına verirdik. Çünkü mikro insanın yaşamı öyle mutsuzdu ki her türlü eğlenceyi kaçış yolu olarak kullanıyordu diye açıkladı Carol. Böyle doğal olarak eğlendiren kişilere başka herkesten daha fazla para ödeniyordu. Eğitime verdiğimiz değerin de pek fazla olduğunu söyleyemeyiz, öyle değil mi diye devam ettim. Öğretmenlik en düşük ücretli işlerden biriydi. Bu doğru John diye karşılık verdi Carol. Mikro insan eğitime çok az önem verirdi. Bu yüzden okullarınız çoğunlukla öğrencilerine yaratıcı biçimde düşünmeyi öğretmek yerine olguları ve ayrıntıları ezberlemeyi öğreten yetersiz öğretmenlerle doluydu. Yabancı diller, cebir ve yüksek matematik gibi ortalama insana çok az yararı olan konulara büyük zaman harcanırken, çoğu öğrenim programı insan davranışı ve yaşam felsefesi gibi en önemli konulara çok az yer verilirdi ya da hiç verilmezdi. Ben bu iki konuyla birlikte değerlendiriyorum. Çünkü insanın davranışı daima onun inançlarının ürünüdür. İnançları da yaşam felsefesini oluşturur. Carol sözlerini bitirirken bir oğlan ve bir kız çocuğu koşarak gelip ona sarıldılar. Güçlü ve sağlıklı görünüyorlardı. Makro toplumun tüm diğer çocukları gibi fiziksel yapıları son derece güzeldi. Yaklaşık on yıllarını doldurmuş olmaları gerektiğini düşünürken Carol telepatik yolla her ikisinin de yedi yaşında olduğunu söyledi. Sonra şimdiden iki bin yüz ellinin terimleriyle düşünmeye başladığımı söyleyerek bana takıldı. Ardından beni çocuklara yeni alfa eşi olarak tanıttı. Dolayısıyla onların yeni ağabeyleriydim. Çocuklar bana baktıklarında makro toplumun üyelerinin birbirlerine sessizce selamlaşmalarının başka bir nedenini anladım. Bu sessizliği telepatik temasın zevk verici nüansları üzerine konsantre olmak için kullanıyorlardı. Bu da tüm korku ve güvensizlik olasılığını ortadan kaldırıyordu. Oğlanın adının Neil, kızınkinin de Jean olduğunu öğrendim. Ama en önemlisi bu buluşmada sanki uzun zaman önce yitirdiğim dostlarıma tekrar kavuşmuşum gibi kendimi çok mutlu hissettim. Carol bu duygumu onları birbirimize çok yakın olduğumuz başka yaşamlardan tanıdığını söyleyerek açıkladığında hiç şaşırmadım. Jean, tenisin bacağımı yitirmeden önce en sevdiğim sporlardan biri olduğunu algılayarak farkındalığını sergiledi ve benimle birlikte Carol ve Neil'a karşı bir maç önerdi. Bu iyi bir fikir gibi gelmişti. Sadece ben daha önce çocuklarla hiç tenis oynamamıştım ve oyun tarzımın onlar için çok sert olabileceğinden biraz korktum. Yine de ağabeyliğin sorumluluğunu kabullenerek bunun çok güzel bir öneri olduğunu söyledim. Hepimiz raket seçmek üzere boş olan en yakın kortun yanındaki raflara doğru yöneldik.
Oyuna başladığımızda sert vuruşlar yapmaktan kaçındım. Ama şimdiye kadar gördüğüm en sert ve en iyi oynayan tenis maçının ilk beş dakikası sona ererken Carol'ın ve çocukların bu oyunda benden çok daha iyi olduklarına ikna olmuştum. Sonra çocukların P K güçlerini kullandıklarını fark ettim. Nadiren vuruş kaçırmalarının nedeni buydu. Eğer tenis partneri olarak Jean'e yardım edeceksem benim de P K gücünü kullanmam gerekiyordu. otuz dakika sonra çocukların P K güçlerini benden çok daha iyi kullandıklarına ikna olmuştum. Onlar hala oyuna başladığımız zamandaki kadar zinde görünüyorlardı. Biraz dinlenmemizi önerdim. Yakındaki bir meşe ağacının gölgesinde otururken çocukları yakında tekrar benimle tenis oynamaya davet ettim. Çünkü belli ki epey pratik yapmam gerekiyordu. Her ikisi de kabul etti. Neil mutlu bir gülümsemeyle bana tenisin makro güçlerimizi, özellikle P K gücümüzü uygulama arzumuzu geliştirdiğini gördük dedi. İlk başta sen P K yeteneğini henüz geliştirmemiş olduğundan bunun adil bir oyun olmayacağından korktuk diye ekledi Jean. P K gücünü henüz geliştirmemiş biriyle tenis oynarken bu gücümüzü kullanmıyoruz. Sözlerini yanıtlarken güldüm. Ben de teniste size göre daha fazla iyi olmaktan korkmuştum ama P K güçlerinizi kullanarak bu oyunu hayatımın en çekişmeli oyunu haline getirdiniz. Bana sadece tenis pratiği değil P K pratiği yapma fırsatı da verdiğiniz için size teşekkür etmek istiyorum. Carol ayağa fırladı ve ben yüzmeye gidiyorum John dedi. Ama sen neden burada kalıp dinlenmiyorsun? Böylece makro dans için zamanda alfaya koşarak dönecek gücün olur. Teşekkürler dedim. Dinlenmeye ihtiyacım olacak. O dans da P K kullanarak tenis oynamak kadar yorucu. Carol ve çocuklar en yakın havuza vardıklarında benim gözlerim kapanmıştı. dokuzuncu Bölüm Nihai Kanıt. Dinlenip tazelenmiş olarak uyandım ve neredeyse on saat uyumuş olduğumu gördüm. Carl öğle yemeğine gelemeyeceğini ama akşamüstü her zamankinden erken döneceğini bildiren bir not bırakmıştı. Ben de hemen günlüğümü yazmaya karar verdim. Carl saat dörtte geldi ve ilk işi bana gördüğüm son rüyayı sormak oldu. Bunu günlüğümden okuyabileceğini söyledim çünkü bütün gün içeride kaldıktan sonra biraz temiz hava almak için dışarı çıkacaktım. Carl bunun sağlık açısından iyi bir fikir olduğunu söyledi. Ve ben rüzgarlı karlı havada yapacağım yürüyüşe hazırlık olarak paltomu, botlarımı, kürklü şapkamı giyip boyun atkımı takarken o da günlüğümün başına oturdu. yirmi santim kalınlığındaki yeni yağmış karda güçlükle yürürken ve saatte otuz mil hızla esen rüzgarın etkisini hala daha arttırdığını, neredeyse sıfır dereceyi bulan soğukta titrerken, iki bin yüz ellide hiç kimsenin iklimi kontrol altında tutabilmenin değerini benim kadar takdir edemeyeceğini düşündüm. İnsanın yiyecek, barınak bulmak ve hayvanların ya da hemcinslerinin saldırılarından korunmak için doğa güçlerine karşı mücadele ettiği nice çağları düşündüm. İnsanın bu sorunu bile ortadan kaldırmak için yeterli işbirliğini öğrenmesinin daha ne kadar zaman alacağını düşündüm.
Çözümü her zaman işbirliği getirmişti. Ama işbirliğinin yararlarını görmek için uzun vadeli görüş, yani makro görüş gerekiyordu. Kısa vadeli görüşle, mikro görüşle insan istediği şeyleri ancak onlar için başkalarıyla rekabet ederek elde ediyor. Böylece kendisi kazanırken hem cinsi kaybediyordu. Bu çatışma, bu rekabet, bu işbirliğinden yoksunluk daima hem bireysel hem de uluslararası olarak iki gruba bölünmeyle sonuçlanıyordu. Sahip olanlar ve olmayanlar. Çevreme bakınca öğrenci birliğinin kafeteryasında düşündüğümden daha çabuk geldiğimi fark ettim. Karşıya geçip kafeteryaya girdim. İçeride bir yandan ısınırken bir yandan da orada toplanmış yüzden fazla öğrencinin içinde bulunduğu zor durumu düşündüm. Yaşları çoğunlukla on sekiz ile yirmi iki arasındaydı. Ama benim yaşımda ve benden biraz daha büyük olanları da vardı. Bu öğrencilerin iki bin yüz ellidekilerden ne kadar farklı olduklarını düşünmekten kendimi alamadım. Boy ve dış görünüş gibi fiziksel farklılıkları çok aşikardı. Ama beni asıl etkileyen psikolojik farklılıklardı. bin dokuz yüz yetmiş altıda bu öğrenciler korku, kuşku, endişe, kavgacılık eğilimi, önyargı, yabancılaşma ve içinde yetiştikleri kültürün genel bilinçsizliklerini yansıtıyorlardı. Yine de hemen hepsi ebeveynlerinden çok daha dostane ve açık oldukları bir düzeye gelecek kadar tekamül etmişlerdi. Ve auraları da ebeveynlerinkinden çok daha parlak ve berraktı. Hey, aura görüyorum diye düşündüm bir zafer kazanmışçasına. Ama yirminci yüzyıla özgü ön yargı ve endişelerimi yansıtan kendi auramın da iki bin yüz ellideki insanlara böyle göründüğü aklıma gelince zafer kazanmışlık duygum yok oldu. Bu düşünceyle acı acı güldüm ve sıcak kafeteryadan ayrılarak eve doğru yola koyuldum. Jambon ve yumurta almak için bir süpermarkete uğradım. Tipiye rağmen mağaza orta yaşlı kadınlarla doluydu. Birkaç tane de yaşlı adam vardı. Öğrencilerde gördüğüm canlılık ve coşku burada yoktu. Bu insanlar da o öğrencilerin tüm korku ve kuşkularına sahiplerdi. Ama öğrencilerin bu olumsuz duyguları telafi eden neşesine ve dostluğuna sahip değillerdi. Sıkıcı küçük bir rutin bulup her geçen yıl sonunda mezarları haline gelene dek ona biraz daha gömülen, soluk, aşınmış robotlar gibi görünüyorlardı. Mikro insanın dar, katı yaşam kalıpları başarısızlıktan kaçınmak amacıyla kendisi tarafından tasarlanmıştı. Ancak uzun vadede bu kalıplar onun kendi kurduğu küçük hapishanesinin dışındaki dünyayla baş etmekte yetersiz olduğuna inanmasına hizmet ediyordu. Bunları düşünerek rafların arasında yürürken dört beş yaşlarında bir çocuk koşarak köşeyi döndü, kaydı ve ayaklarımın dibine serildi. Hiç düşünmeden hıçkırarak ağlayan çocuğu kucağıma aldım ve onu teselli etmeye çalıştım. Çocuğun ağlaması hemen kesildi ve o zaman onun kalın çizmeler ve kar tulumu giymiş bir kız çocuğu olduğunu fark ettim. Kız tam benim gülümsememe çekingen bir gülümsemeyle karşılık vermek üzereydi ki, gözleri öfkeyle kısılmış endişeli bir kadın tarafından kollarımın arasından kabaca çekilip alındı. Kadın, "Sen ne cüretle pis ellerini benim küçük kızıma sürersin" diye tiz bir sesle bağırdı. "İğrenç hayvan!"
Ama madam diye başladım, ben sadece... Çocuğunu sıkıca kavrayarak, senin sadece ne yaptığını biliyorum diye yüksek sesle suçladı. Kızıma sarkıntılık etmeye yelteniyordun. Seni gördüm ve senin gibi insanların icabına bakacak yasalar olduğunu bilmeni istiyorum. Bu sırada kadının azgın bir kedi gibi bağırması çok sayıda insanı çevremize toplamıştı ve hepsi bana kuşkuyla bakıyordu. Küçük kızın annesi bağırarak bana lanet okumaya ve tehditler savurmayı sürdürdü. Sonunda ben kendimi savunmak için inandırıcı bir söz söylemenin mümkün olmadığını hissettim. Kadına ve onu kuşatan berbat auraya öylece bakmaktan başka bir şey yapmam mümkün değildi. Aura soluk sarı yeşil lekelerle dolu çirkin alevler saçan kızıl bir ateş gibiydi. O sırada mağazanın müdürü geldi ve şiddet olasılığını hissederek kolumu tuttu ve binanın arkasına doğru sürüklemeye başladı beni. Bu arada müşterilere gerekeni yapacağını ve beni yetkililere teslim edeceğini açıkladı. Bürosunda müdüre öğrenci kimlik kartımı gösterip amacımın sadece çocuğu sakinleştirmek olduğunu üçüncü kez açıklarken o bana hala kuşkuyla bakıyordu. En sonunda belli ki polisle uğraşmamak için beni bir daha mağazasında görmek istemediğini sert bir dille bildirerek arka kapıdan çıkıp gitmeme izin verdi. Eğer bin dokuz yüz yetmiş altı ile iki bin yüz elli arasındaki farkları çarpıcı bir biçimde ortaya koyacak bir olaya ihtiyacım olsaydı, o kesinlikle böyle bir olay olurdu. bin dokuz yüz yetmiş altının mikro dünyasında her yabancı potansiyel bir hırsızlık, tecavüz, cinayet veya başka bir felaket tehdidiydi. Mikro insan kendi güdülerinin çoğunun hiç farkında olmadığından başkalarının da hangi güdüyle davrandıklarını göremeyecek kadar kördü. Eğer onlar auramı görebilmiş olsalardı veya zihnimi okuyabilmiş olsalardı, niyetimi yanlış anlamaz ve benden korkmazlardı diye düşündüm. Ama bu daha büyük farkındalıktan yoksun olduklarından, onlar başkalarının dış görünüşüne bakarak, kendi korkularının ve endişelerinin ve suçluluk duygularının oluşturduğu sisin ardından bakarak yargılamak zorundaydılar. Eğer bazı öğrenci arkadaşlarım gibi uzun saçlı, sakallı ve yıpranmış görünümlü giysiler içinde olsaydım, bana ne yaparlardı diye merak ettim. Belki de şimdi orta yaşlı bir yargıcı ya da jüriyi bir cinsel sapık, ayrıca bir anarşist veya komünist olmadığımı ikna etme yolunda çok az bir umutla tutuk evinde bekliyor olacaktım. Mikro insan ve onun süpermarketleriyle bugün yeteri kadar uğraşmış olarak takma bacağımın beni taşıyabildiği kadar hızlı bir biçimde apartmanımıza doğru yürüdüm. Keskin soğuğu mikro insanın vahşi paranoyasına yeğledim. Eve girer girmez otomatik bir davranışla kapıyı kilitlediğimi fark ettim. Aman tanrım diye düşündüm. Ben mikro insanın paranoyak olduğunu kanıtlayan en iyi örneklerden biriyim. Bu doğruydu. Burada bin dokuz yüz yetmiş altıda kendimi güvende hissetmiyordum ve sadece yüz yetmiş dört yıl ileride olan Delta dokuz yüz yirmi yedinin temiz, güzel kırlarını ve oradaki mutluluğu, dinginliği ve sevecen iyiliği umutsuzca özlemiştim.
Sert arkalıklı koltuğuma oturduğumda Carl günlüğümü okumaya bırakıp neyin var diye sordu. Öğrenci birliğindeki ve süpermarketteki deneyimlerimi ona anlattığımda acımasızca gülümsedi ve anlaşılan yeni makro güçlerin sana burada bin dokuz yüz yetmiş altıda iki bin yüz ellideki gibi yardımcı olamıyor dedi. Durdu ve düşüncelerini tartarak beni süzdü. Belki de bu güçler bin dokuz yüz yetmiş altıda hiç işe yaramıyor. iki bin yüz ellinin gerçek olmadığını test etmek için kararlaştırdığımız deney buydu. Rüyalarımdaki geleceğin dünyasında kullanmayı öğrendiğim makro güçleri bin dokuz yüz yetmiş altıda uyanıkken de sergileyebilir miydim? Gerçi auralar görmüştüm ama her nasılsa biriyle telepatik iletişim kurmayı unutmuş ya da bundan kaçınmıştım. Masada Carl'ın yanında duran günlüğüme baktım. Yeni geliştirdiğim P K gücümü kullanarak onu havaya kaldırıp yanına getirebilir miyim? Belki daha küçük bir nesneyle deneme yapmalıyım diye düşündüm. Hayır, deneyi kolaylaştırmak istemiyordum. Bütün yapabileceğim günlüğümü masadan yere düşürmek olsa bile bu benim P K gücümü kanıtlayacaktı. Günlüğümü kaldırmak için hayali ellerimle uzandım ama hiçbir şey olmadı. Yanlış olan neydi? Öğrenci birliğinde ve süpermarkette auralar gördüğümü sadece hayal mi etmiştim? Başkaları tarafından gözle görülebilecek tek makro güç olan P K gücümü sergileyemeyecek miydim? Zihnimce çılgınca uzanmaya çalıştığım ve günlüğümü çekmek, itmek ya da masadan aşağı düşürmek için iki kat çaba gösterdim. Ama onu yerinden kımıldatamadığımı görünce telaşa kapıldım. Sakin ol dedi Carl. Yüzündeki ifadeden iki bin yüz ellideki üç güçlerini bin dokuz yüz yetmiş altının soğuk katı realitesinde kullanamadığını görebiliyorum. Ama auraları görebiliyorum diye savundum kendimi. Seninkini bile görüyorum. Saçmalama John. Biliyorsun ki ne sen ne ben ne de tanıdığımız herhangi bir kişi aura görebiliyor. Bu yüzden sunduğun sanrıları kanıt olarak kabul edemem. Ama Carl diye karşı çıktım. Bu adil bir test değil. Belki daha fazla zamana ihtiyacım var. Yani yedi makro güçten üçünü henüz kullanmaya başladım. Belki onları sana başarıyla sergileyebilmek için önce hepsini uygulayıp geliştirmeliyim. Gerçekliği kanıtlanabilir olarak kabul edebileceğim sadece iki makro güç var diye yanıtladı Carl. Geleceği görme ve P K. Psikokinezi en hızlı ve en iyi kanıt olabilir. Onları bin dokuz yüz yetmiş altıda sergileme testini öneren sendin John. Şimdi kendi gerçeklik testini kabullenmeye gönülsüz görünüyorsun. Ama bu güce sahip olduğumu biliyorum. Onu defalarca kullandım. O tenis maçını görmeliydin Carl. Biliyorum, biliyorum diye karşılık verdi Carl. Hepsi günlüğünde yazılı. Sorun bunların benim yaşadığım realitede değil, senin rüya dünyanda vuku bulması. Daha fazla zamana ihtiyacım var Carl diye tekrarladım. Peki diye kabul etti Carl. Mantıksız olmak istemiyorum ama bu benim olduğu kadar senin de testin. Kuralları sen koydun. Ben sadece yargıcım. Daha fazla zaman istiyorsan öyle olsun.
Carl düş kırıklığına uğradığımı ve cesaretimin kırıldığını hissetmiş, günlüğü oynatamadığımdan gerçekten şaşırdığımı fark etmişti. Bana yardım etmek için P K'yı uygularken yanlış bir şey yapıp yapmadığımı, süreçte önemli bir adımı atlayıp atlamadığımı sordu. Hayır, hayır, hayır diye yanıtladım. Daha önce ne yaptıysam şimdi de aynısını yapıyorum ama işe yaramıyor. Carl güldü. Bana bak aptal, ben de neredeyse senin kadar bu işin içine girdim. Eli çenesinde odayı arşınlamaya başladı. Sonra döndü ve işaret parmağını bana doğrultarak "Vallahi buldum" dedi. Gel, suçun işlendiği sahneyi tekrar canlandıralım. Bakalım yaptığın hatayı ortaya çıkarabilecek miyiz? Şimdi sen P K gücünü ilk kez şu çakıl taşını Carol'la birlikte önünüzde zıplattığınızda sergiledin ve... Carl sözümü yarım bırakarak kendini pat diye yatağın üstüne attı. Gülmekten kırılıyordu. Kendimi bir budala gibi hissediyorum John. Bizim profesörlerden birinin burada olup da şu sahneyi görmediğine gerçekten çok memnunum. Bu manzara gözümüzün önüne gelince ikimiz de kahkahalarla gülmeye başladık. İyice güldükten sonra hadi şimdi işimize bakalım dedim. Senin fikrin iyiydi. Gel, ilk kez P K kullandığım zamana dönelim. Peki dediğim gibi sen ve Carol taşı sırayla zıplatmaya... Sözünü kestim. Hayır Carl, o P K'yı ilk denemem değildi. O P K'yı uygulamayı öğrendikten sonraydı. İlk denemem önümüzdeki çakıl taşını havaya kaldırmaya çalışmaktı. Yapamadım. O zaman Carol son makro bağlantı deneyimini hatırlamamı istemişti. Bunu yaptım ve ondan sonraki denemem başarılı oldu. Carl hemen sordu. Sence şu makro bağlantı denen şeyin işin püf noktası olabilir mi? O burada işe yarar mı? Hem o gerçekten nedir? O nedir? Onu Carl'a tarif etmenin bir yolunu bulmaya çalıştım. Pekala, onu en iyi şu şekilde tarif edebilirim. Bir an durup çevrendeki havayla ve başka herhangi bir şeyle tamamen moleküler olarak bir olduğunu hayal et. Sadece bedenini oluşturan atomlar arasındaki havayı hisset ve her şeyin mükemmel olduğunu, her şeyin bir olduğunu bil. Bunun çok iyi bir tarif olmadığını biliyorum ama yapabileceğim en iyi tarif bu. Carl, sanırım bunu makro ruh hali içine girmek olarak adlandırabiliriz. iki bin yüz elliye ait yeni bir deneyim yaşamamıza ancak zenginlik katar diye espri yaptı.